Mobilyalarını yenilemek isteyenler ekran başına. İşte ofislerinizin havasını değiştirecek alternatifler. Türkiye ofis mobilyasıyla bin dokuz yüz kırklı yıllarda tanıştı. Ülke ekonomisi hareketlendikçe sektöre verilen önem arttı, ofis mobilyaları çeşitlendi ve farklılaştı.
Dha dhaki ta na ta kiti dha dhaki ta na dhati dha ge tina tina dhati dhaki ta na dhati dha ge tina tina
bin dokuz yüz altmışlarda bankacılık sektörünün gelişmesi ofis mobilyası sektörüne de ivme kazandırarak var olan firmaların yenilenmesine yol açtı. bin dokuz yüz seksenli yıllarda inşa edilen lüks iş merkezleri ise ofis mobilyalarının önemini daha da belirginleştirdi. Sektör ise bin dokuz yüz doksanlı yıllarda bu açığı görerek kendini yeniden yapılandırdı. İşte bin dokuz yüz seksenli yıllarda bu pazara dahil olan, bin dokuz yüz doksan yedi yılında ise markalaşma sürecine giren Tosunoğulları Mobilya Sanayi, Büro Time markasıyla üretmeye başladığı ofis mobilyaları ise sektörde ilklere imza atmaya başladı.
Üç kardeş olarak biz bin dokuz yüz seksen yılında e, mobilya sektörüne girdik. doksan yedi yılına kadar dekorasyon ve taahhüt işleriyle e, devam ediyoruz. doksan yedi yılında e, Büro Time markasıyla e, ofis mobilyası sektörüne e, marka olarak çıktık.
Bugün Konya üçüncü Organize Sanayi Bölgesi'nde üretim yapan firmaya ait bu tesisler, ülkemizde ofis mobilyaları konusunda yapılan en ciddi yatırımlardan biri. Büro Time'ın Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Tosunoğlu bu yatırımın gerekçesini şu sözlerle ifade ediyor.
Marka olmak kolay olmuyor. E, ciddi yatırımlarımızı yaptık. Şu an biz e, insana yatırım ve markaya yatırım yapmayı e, hedefliyoruz ve başladık. İyi de gidiyoruz. Çünkü aranan marka konumuna da geldik. Nedeni ise marka olmadan hiçbir yere varılamayacağını bunu herkes maalesef bilmektedir. Markanın önemini herkes bildiği gibi biz de markaya ciddi yatırımlar yapıyoruz. En büyük yatırımı marka üzerinde ve insana yatırımla gerçekleştireceğiz.
Ofis mobilyaları sektörünün öncü kuruluşlarından Büro Time'ın ürünlerine gelince,
Ofiste e, kullanılabilecek tüm ürünleri üretmeye başladık. Örnek şöyle söyleyebilirim. Personel mobilyasından başlayıp makam mobilyasına kadar kendimiz üretiyoruz. Bunun yanında koltuk üretimini de biz kendimiz üretmeye şu an başladık. Sofa mobilyası, yani kanepe mobilya, e, ofiste kullanılan tüm ürünleri e, şu tesisimizde üretiyoruz.
Kiti dha dhaki ta na dhati dha ge tina tina dhati dhaki ta na dhati dha ge tina tina dhana kiti ta dhana kiti dha dhada kiti dha
burası firmanın ürünlerini sergilediği fabrikadaki showroom. üç bin beş yüz metrekarelik bir alana sahip olan bu showroom, firmanın üretim ve satış hacmi konusunda da önemli ipuçları veriyor.
Büro Time günde bin beş yüz ünite mobilya üretmekteyiz. beş yüz e, adet de koltuk üretmeyiz. Günlük kapasitemiz bu. Ve bunu da biz e, satıyoruz. Yani kapasitenin dışında satıyoruz, gerçekleştiriyoruz.
Günümüzde iç pazarın ihtiyaçlarına yönelik tüm ürünleri üretebilen sektör, dış pazarlarda da oldukça iddialı bir konuma geldi. Örneğin Büro Time toplam üretimin yüzde kırkını ihraç ediyor.
İhracatta başta Avrupa olmak üzere Fransa, Almanya, İspanya, Yunanistan vesaire gibi ülkelerde e, Büro Time showroomları açtık, bayilikler verdik. Sürekli bir müşterilerimiz halinde devam ediyoruz. Üstelik Avrupa'nın en büyük tedarikçi inşaat firmalarında da tedarikçisi konumundayız. Orta Doğu'ya inersek Orta Doğu ülkelerin tamamında biz varız. Afrika'nın da büyük bölümünde varız.
Neredeyse her sektörün sıkıntısı Çin tehdidi bu sektör için de geçerli. Ancak firma bu durumla mücadele etmenin kapısını aralayacak formülü de bulmuş.
Sektördeki diğer arkadaşlarımız, meslektaşlarımız Çin'den mal getirip satıyorlarken biz şimdi tam tersini yapmaya başladık. Çin'den mal getirmek yerine burada üretmeyi, yani yan sanayide kullanılan malzemeleri biz burada üretmenin yatırımlarını yapıyoruz. Bu bize neyi kazandıracak? Ee, üretilen yedek parçamızı bile kendimiz üretmek istiyoruz ki bir adım ileride olalım.
Daha önce de belirttiğimiz gibi ofis mobilyaları kategorisinde ilklere imza atan firma yöneticileri bu ilklerden birini bayi konseptinde mağazalar kurarak gerçekleştirmiş.
Bunu ilk e, biz uygulayalım dedik. Bir karar aldık. Son altı ay içerisinde yetmiş adet konsept mağazacılığımızı oluşturduk. Bu bildiğiniz gibi ev mobilyasında oldukça başarılı firmalar oluştu. Ama ofis sektöründe ilk imzayı atan biziz. İnşallah bu ikinci, üçüncü firmalar da çıkacaktır. Marka firmalar ortaya çıktıkça rekabet daha da kızışacak, daha iyi noktaya gelecektir. Bürotime'a sipariş geldiğinden itibaren biz yetmiş iki saatte malı teslim ediyoruz. Sipariş miktarı ne olursa olsun. Bunun içinde planlama var, üretim var, sevkiyat dönemi var. Bürotime'ın en büyük özelliklerinden bir tanesi hız.
Hüseyin Tosunoğlu firmanın kısa sürede elde edilen başarısının sırrını paylaşırken üçlü bir sac ayağından bahsediyor. Firmanın hizmet kalitesini yükselten unsurlardan biri olan hız faktörünü bakın nasıl anlatıyor Hüseyin Tosunoğlu.
Hız faktörü artık dünyada çok önemli. Bu iletişimde de öyle. Bir firmayı aradığınızda eğer size anında dönüyorsa o firmayla çalışmak daha kolaydır. Ama bir hafta sonra, üç gün sonra dönüyorsa e, çalışmak daha zordur. Biz bu faktörü, hız faktörünü her alanımızda ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. Olması gereken I S O belgeleri, kalite belgeleri var. E, zaten ürünlerimiz kaliteli. Onda taviz vermiyoruz. Üçlü sac ayağında bir arada tutmaya çalışıyoruz. Bunu tuttuğumuz anda başarılı olacağımıza inanıyoruz. Zaten başarılıyız. Bu uygulamamız bizim sekiz yıldır devam etmektedir.